Ee, makus kaderim sanırım yine D N F oluyorum. Gitmeleri lazım. Kaçmam lazım buradan. Hayır ya, nasıl ya?
Are you all right? Sit tight, the marshals are on their way.
Nasıl yani ya? Ve bana mı denk geliyor bu? E R S'miz... Ya nasıl ya? Hayır ya. Nasıl ama, nasıl yani? Gerçekten mi ya?
Let me know you're okay.
Her yarış bu mu olacak? Oo! Çıldıracağım.
Spin ve kazaya karışan yarışçılarda D N F ve kanat kırığı görülme oranı diğer yarışçılara oranla bir buçuk iki kat daha fazladır. Yarışçılarınızın spin ve kazaya karışmasına asla izin vermeyin. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.
Watch out, watch out, watch out. And his name is John C.
O neydi ya? Evet, em, şimdi bir Unranked Lobby buldum. Ee, bir orada deneyelim diyeceğim. Ee, Qualify'e girdiğimizde bizi yarışa da dahil ediyordu en sondan diye hatırlıyorum. Unranked kısmında. Ama tabii bir denemiş olacağız. Bilmiyorum dahil ediyor mu etmiyor mu. Hep birlikte göreceğiz. Ben de sizinle birlikte deneyimlemiş olacağım yani bu olayı. Çünkü Unranked'da çok fazla zaten zaman geçirmiyorduk eskiden. Ee, Ranked'ı bile çok fazla oynadığımı hatırlamıyorum. Genelde bizim, e, time trial oluyordu hep. Bir harita üzerinde çalışıyorduk ve ardından yarışlara giriyorduk. O yüzden bakalım nasıl olacak. İlk kişi bitiriyor yarışı, ikinci kişi de bitiriyor, üç de bitiriyor, güzel, dört de bitiriyor, beş bitiriyor, altı bitiriyor, yedi bitiriyor, sekiz bitiriyor, dokuz daha bitirecek. Tamam, güzel. Bakalım bitirdiklerinde bizi de yarışa dahil edecek mi? Tek isteğim bizi de yarışa dahil etmesi. Codemasters please, bizi de al yarışlarına, biz de yarışına dahil olalım. Bence F bir iki bin yirmi biri o kadar almaya gerek yok çünkü, e, yeni eklenen haritalar, yani Formula, e, turnuvasına eklenen mesela İstanbul geçen sene de vardı, bu sene de var ama henüz haritası yapılmış durumda değil. Belki ileride bir D L C olarak gelir. Gelirse o zaman F bir iki bin yirmi biri almayı düşünürüm. Ama şu an için F bir iki bin yirmi biri almak gibi bir, bir planım yok. E, tabii ilerleyen süreçte İstanbul geldiğinde, diğer haritalar geldiğinde artık daha farklı şeyler görebileceğimiz zaman yani. E, ben de tabii ki F bir iki bin yirmi bire yöneleceğim ama F bir iki bin yirmi biri şu an almak gibi pl-, bir planım yok. E, sizin de bilginiz olsun isterim. F bir iki bin yirmi bir belki gelsin istersiniz. E, tabii sizin isteğinize de göre, e, şekillendirebilirim durumu.
Bakalım bizi de almış mı? Çok güzel, bizi de almış. Harika. Ee, Belçika. Belçika neredesin Belçika? Buradasın. Harika. Setup'ımızı taktık. En arkadan başlıyoruz. Ee, olabildiğince güzel bir yarış olacak. Arkamızda üç araba daha var gördüğümüz üzere. Ee, kamerayı da zarar vermeden yirmi saniye sonra start alıyoruz. Ee, ama Alpha Tauri yapmış bizi. Olsun, Alpha Tauri de sevdiğimiz bir takım. Ee, bir sıkıntı yok. Ee, sadece direksiyon olarak e, Red Bull'unkine benziyor ve ben daha çok Haas'ın direksiyonuna alıştığım için uzun zamandır Haas'ta yarışan biri olarak tek sıkıntım o şu an yani. Onun dışında bir problemimiz yok. Çok güzel. Tamam, çok fazla şey kaybetmedik. Haas bizi geçecek. Geçsin, sıkıntı yok. Çok kötü oldu burası. Burası fena oldu. Fena karıştı burası. Biraz benim hatam var. Kesinlikle benim hatam var. Biraz fren yapmakta zaman kaybettim. O yüzden yolun ortasına doğru taştım ama yine de sıkıntı yok. Gelenler vallahi dışarıdan dışarıdan geçtiler. Hiç ceza yemek yokmuş gibi gözüküyor. Aslında normalde orada ceza yemeleri lazım. Kaçmam lazım buradan. Hayır ya, nasıl ya?
Are you all right? Sit tight, the marshals are on their way.
Nasıl yani ya? Ve bana mı denk geliyor bu? <laughs> Hayır. Hemen bir yarış daha girelim. Ben hızlıca bir yeni yarışa gireyim. <laughs> Talihsizlik. Ama, ama yani karma biraz. Yani ilk virajda yaptığımız şey hemen ikinci virajda, üçüncü virajda başımıza geldi. Ee, bir Ferrari bizi eledi. Şu Ferrari bizi eledi galiba. Bu Ferrari bizi eledi. Ve hala birileriyle çarpışıyor. Biraz onu seyretmek istiyorum. Ardından hemen hızlıca bir yeni yarışı bulacağım. Ve tekrar devam edeceğiz. Belki aynı haritada kalırım. Aynı şeyde. Şimdi hemen hızlıca önce havayı kontrol ediyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Günlük güneşlik bir havamız var. Direkt Belçika setup'ımı alıyorum. Ardından e, yarışa girmeye hazırım. Sıralama turunda en arkada başlamak istediğim için e, sıralamada direkt arabayı bir yere vuracağım. Lastiğimi koparacağım. Diğer arkadaşları izleyeceğim. E, hem de merak ettiğim şey o Mercedes'e geçen neydi? Winter Peen miydi ismi? Sanırım Winter Peen'di. E, biraz onun hareketlerini izlemek istiyorum. Çünkü geçen yarış bize yaptığını zaten görmüşsünüz. E, muhtemelen bu videonun ilk başına koyarım hatta onu. Yapma ya. Yine mi? Şu an bunu ayarlamam lazım. Neden oluyor bilmiyorum ama kontroller gidiyor. Ee, çok tuhaf bir şekilde. Logitech Edit. Tuşlar da gidiyor o yüzden.
Biraz terliyorum. Hava sıcak malum. Tamam, düzeldi. Sıkıntı yok. Hızlıca şuraya vuracağım aracımı. Güzel, lastiğini almayı başardık.
Are you okay?
Bu da başarı.
That was a nasty hit. Turn the engine off and wait for the marshals.
Biraz terliyorum. Bu kötü bir durum yani. Vantilatörümü çok fazla açarsam da mikrofondan dolayı siz rahatsız olursunuz. O yüzden onu da açmak istemiyorum. Şu an on beşinci olarak yarışa başlayacağız. Bu güzel. Keyifli bir yarış olacak bizim için. Umarım kameramın şarjı hala çoktur. Hala vardır. O da bitmek üzere olabilir çünkü. Ondan bir tık korkuyorum. Ee, Winter ne yapmış? Hemen Winter'a gidelim ya. Hızlı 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 şöyle. Aşağı doğru inelim. Winter Pin on birinci şu an. Ee, umarım yine talihsiz bir şekilde Winter Pin'e ölmem. <laughs> Tek isteğim o. Tamam, hızlı bir şekilde sıralama turları bitti. Tabi hala sonda olanlar var. İkisi de bitirdi. Çok güzel. Bakalım ne yapabileceğiz. Bu Ranked'da çok adam bulamadığı için Unranked'da birleşen top, toplum var bildiğiniz yani. Bir iki lobi var. Ee, oldukça kalabalık oluyor. Gördüğüm kadarıyla şimdilik öyle bir şey gördüm. Ee, yani Ranked bulmadığında millet Unranked'da buraya geliyor diye tahmin ediyorum F bir iki bin yirmi bir oynamadıkları için. Ee, ben de bir süre burada video çekebilirim Unranked kısmında diye düşünüyorum o yüzden. Hızlıca başlayacağız. Ee, önemli olan şu an bizim için kaza yapmamak. Kazasız temiz bir şekilde, e, çıkabildiğimiz kadar yukarılara çıkmaya çalışacağım. E, bu bir deneme olacak yani bizim açımızdan. Hem kendimizi deneyeceğiz hem de ne kadar sağlıklı kullanıyoruz ona bakacağız. Şöyle biraz daha. Ha. Kameraya engel olmuyor muyum diye baktım. İyiyim, olmuyorum. Sıkıntı yok.
Arkamda kimse var mı? Arkama yine iki araba gelmiş. Güzel. Daha kalabalık. Grid daha kalabalık ve daha eğlenceli demek yani. İlk viraja dikkat etmemiz lazım şimdi. İlk virajda yine aynı şeyi yaşamak istemeyiz. Belki hemen geçmem merkeze. Biraz geriden başlarım. Ve gidişata bakıp hani kazalara falan onlara göre hareket ederim diye düşünüyorum. Şu an aklımda o var. Zaten onlardan hızlıyım bir miktar. Erken kalkanlar oldu, onu gördüm. Ben biraz geriden başlayacağım. Bakayım neler olacak ilk virajda. Görüyorsunuz. Herkes birbirine girdi. Biz şöyle dıştan devam edelim. Kazalar devam ediyor. Çok dikkatli olmam gerekiyor şu an. Eğer bu turu atlatırsak ondan sonra bir şekilde yavaş yavaş ileriye doğru yerleşiriz zaten. Görmüş olduğunuz gibi her virajda bir kaza oluyor kalabalığın içinde. Sürekli bir kaza görüyoruz.
Nice start. Let's keep it up.
Eyvah. E R S'miz... Ya nasıl ya? Hayır ya. Nasıl ama nasıl yani? Gerçekten mi ya?
What happened? Let me know you're okay.
Her yarış olacak. Oo! Çıldıracağım. Çıldıracağım. Kamerayı da kırdım. Kamerayı da bozdum. Evet. Bu videoyu çok kısa bir şekilde editler. E, muhtemelen beş altı dakikalık bir video haline getiririm. Ee, görmüş olduğunuz gibi kaza sizi bir şekilde buluyor. Siz kazalardan sakınsanız da. Efendim görmüş olduğunuz üzere işte. Hayat kötü. Ee, ne kadar kaçmış olsak da kazalardan yine de muhtemelen yine Winter Pin vurdu bize. Bilmiyorum. Ee, ben bunu özellikle kontrol edeceğim Winter Pin mi diye. Çünkü kanadı falan yok. Onu görebiliyorum. Hiçbir kanadı yok şu an. Bakın ön tamamen kırılmış şekilde duruyor. Muhtemelen yine o. Eğer oysa bir dahaki yarışa bitti o. <laughs> Neyse. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz. Ama belki bir yarış daha girerim. Belli olmaz. Ama girmediysem görüşürüz yine diğer videolarda. Bay bay. Evet. Üçüncü ve son yarışımızı deneyeceğiz. Yine aynı lobide kaldım. Bekledim. Ee, Acayip yarışlar geçti. İkisinde de şans demek istiyorum sadece. Acayip bir şekilde beni buldu. Mıknatıs gibi çektim kazayı resmen. Daha ilk turdan. Ee, ve ilk D N F olanlardan biri oldum iki yarışta da. O yüzden elimden gelen en hızlı yarış çıkarmaya çalışacağım. Lobinin lideri bazı değişiklikler yaptı gördüğüm kadarıyla. E, qualifying'i çıkardı diye gördüm ben. Evet, çıkarmış ve yine arkalardan başlıyoruz. Ee, eğer qualifying'i çıkarmamış olsaydı emin olun en hızlı turlarımdan birini çıkarmaya çalışacaktım. Yeter ki o arka taraftaki curcunadan kurtulayım diye, ama yine ortalarda başlıyorum. Ee, makus kaderim, sanırım yine D N F oluyorum. <laughs> Ah, umarım olmam bu sefer. Ee, biraz daha dikkatli olacağım. Daha da dikkatli olmaya çalışacağım yani. Zaten dikkatliyim aslında. Ama bir şekilde işte, e, kendi şeridini korumuyorlar. Dışarı doğru açıldı McLaren. Hatırlıyorsunuz Belçika'nın ikinci D N F'imde. Ve sonra tekrar içeri doğru girdi yani. Onu hiç beklemiyordum. Gayet güzel bir başlangıç. Sıkıntı yok. Muhtemelen ilk viraj ölüm demek. İlk viraj ölüm demek. Evet, arkadan biri bana vurdu. Ben de Alpha Tauri'yi ittirdim. Kontrolüm kayboldu ha. Yine bir şekilde herkes birbirine vuruyor. Nasıl bir grid bu?
Be careful with the front wing, you've taken some minor damage.
Nasıl bir yarış bu? on dokuzuncu da on dokuzuncu gözüküyorum şu an. Ya yine kolum çıkıyor. Kolum neden çıktığını anlayabilmiş değilim. Bir tuhaflıklar var yani. Direkt pite gireceğim. Medium lastik takacağım. Ve yarışı bitireceğim. Gerçi bir soft daha takabilirim. Sorun olmaz. Aynen, bir soft daha takacağım.
Check your M F D for a new strategy option.
En azından bir yarış yaptığımı görün istiyorum. Ama şans ve kader benim peşimi bırakmıyor. Tam sıralamada böyle iyi bir şey yapıp önlerde başlamaya karar vermiştim ki onda da lobinin lideri sıralamayı kaldırdı. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya? İyi ama ceza almadık en azından. Ya neden neden? Neden yani? Gerçekten anlayabilmiş değilim.
Roger that. Soft tyres at the next pit stop.
Yani bir şey de yapmıyorum hani, bir şekilde anlıyorum. Temassız bir şeyler var. Temassızlık yaşıyor ama neden anlamıyorum yani. Bunu anlayamıyorum.
Watch out, watch out, watch out. And his name is John C.
O neydi ya? Gördünüz mü arkamda yaşanan şeyi?
Arkamda yaşanan şey umarım aynadan bakmışsınızdır. Ben oraya yakınlaştırıp bir zoom atarım. O neydi öyle? Tam dibimden dönmeye çalıştı herif. Ve çok hızlıydı diye ben şey oldum, kötü oldum hani herif bana vuracak diye. Ama bir Ferrari aldı ve onu götürdü sanki. Hemen kanadı değiştirelim. Hızlıca devam edelim yolumuza. Şu an hedefim, hadi debriyaj.
Go, exit now. We're racing on the exit. Release, release.
Debriyajım şu an kontroller set, resetlendi. Nedense bağlantı gidip geldiğinde kontrollerimin hepsini resetliyor tuhaf bir şekilde. O yüzden hemen kontrollerimi bir ayarlayacağım hızlıca. Ee, çok berbat bir durum açıkçası ya. Gerçekten hani yani deliriyorum. Çıldır, çıldırıyorum yani. Ve geri de çıkamıyorum. Yuvarlağa şu an basıyorum ve geri de çıkmıyor. Neden ama? Heh. Şu an çalışıyor mu? Hala çalışmıyor. Tam bir saçmalık açıkçası. Yani şu an neden böyle bir şey yaşadığımı bilmiyorum. Bugüne kadar böyle bir hatayla karşılaşmadım ama nedense şu an karşılaşıyorum yani. Disable. Tamam. Hala düzelmedi. Şaka gibi hala düzelmedi. Tuhaf bir durum yani. Umarım böyle bir şey karşılaşmazsınız. Böyle bir hatayla karşılaşmazsınız. Ee, gerçekten berbat. Baksanıza. Yani giriyorum ve ayarlayamıyorum hiçbir şey. Sanki kol gibi görmüyor yani bunu. Muhtemelen şeyim de bağlı. Hmm, Xbox kollarım da bağlı. Muhtemelen onun yüzünden oluyor ama anlayamıyorum yani. Xbox kolumu ko- şarj da mı edemeyeceğim bu oyunu oynarken? Neyse biz yarışımıza bakalım o zaman. Hiç e, reach'e veya hiç overtake açamadan bakalım neler yapabileceğiz.
Okay, D R S is now available.
Şaka gibi yani. M F T shortcuts'larım çalışmıyor. Yani sadece bir video çekmem yaklaşık bir saattir uğraşıyorum. üç yarışa girdim ve böyle bir sürü saçma sapan hatayla karşılaştık. Zaten makul kaderim, e, hemen ilk gören kişi bana kırıyor ve öldürüyor beni bir yandan. Yani bir ton şeyle uğraşıyorum şu an. Sadece bir video çekebilmek için.
Hiçbir şeyle oynayamıyorum şu an. Belki şuradan benzinimi reach'e alırım. Ama overtake'ime dokunamam. Overtake'ime dokunamıyorum maalesef. Olsun, ne yapalım. Şu an force feedback'im de azaldı. Yine kontroller gitti diyor. Ee, zor dayanıyorum şu an bu yarışa. Her an quit atabilirim. Ve bu video size ulaşmayabilir. Ya senin ben aklını sıçayım ya.
We've got a lot of spare energy.
Aklına sıçayım ya.
Use your overtake button.
Gerçekten. Yani beynin yok senin ya. Sağa girdin tamam. Sağa girdim tamam. Sola girdin tamam. Sola girdim tamam. Artık bir yol ver de geçeyim yani. Senden hızlıyım işte. Gerçekten seni bitireceğim yani geçersem eğer. Kendini mi bitirdin lan? Niye böyle bir şey yaptın ki? O değişik bir yol verme tarzı. Önündeki ilk bariyere vurup ve bana yol verdi. Çok değişikti yani. Kendimi Romain Grosjean gibi hissediyorum tam anlamıyla.
This is your final lap, final lap of the race.
Tüm kazaların mıknatısı. Bir şekilde kazaları buluyor yani. Ve son turdayız maalesef. Yani
Okay, clear. Okay, gap ahead is twelve point zero seconds.
üzüldüm sadece. Bu kadar kötü şey yaşadığım ve bir video çıkarmak için bu kadar uğraştığım için sadece üzgünüm. Diyecek hiçbir şeyim yok. Yapacak da hiçbir şey yok. Ee, F bir iki bin yirmi bire geçmeyi ciddi anlamda düşünmeye başladım yani. Ee, sadece daha rahat video çekebilmek için. Ee, daha az sorunla karşılaşmak için. Yani resmen F bir iki bin yirmi bir çıktığı için F bir iki bin yirmide böyle sorunlar yaşamaya başladım. Daha önceden böyle sorunlarım yoktu yani.
En azından hızlı süreleri karşılaştırırız. Bakalım ne kadar hızlı bir süre yaptık en azından. Ona bakarız. Overtake bile açmadan yani. Sadece benzinimizi reach aldık, o kadar. bir yirmi dokuz dokuz yüz dokuz yaptık. Bakalım genel ortalama neymiş. Şöyle bir bakalım insanlar neler yapmış. Ama ee, Unranked'da sanırım daha fazla zaman geçirmek istemiyorum. Çünkü herkes birbirine dalıyor. Görmüş olduğunuz gibi yani. Ama siz keyif alırsanız bundan, onu söyleyin, ben keyif aldım abi, bak çok eğlenceliydi işte, sana vurdular durdular falan diyorsanız o zaman devam çıkarmaya çalışırım video. Ama e, Ranked oynamadığım sürece sanırım sanmıyorum ki daha fazla video yapayım. E, çünkü çok fazla saldırıyorlar aşırı şekilde. Sürekli kaza geçiriyoruz. bir yirmi dokuz dokuz yüz dokuz yapmışım. Bu da e, haritanın en hızlı ikinci skoru oluyor. Evet, ikinci skoru oluyor görmüş olduğunuz gibi. E, üzücü. E, böyle bir tabloyla karşılaşmak. E, bol bol kaza yaşadık. E, değişik bir yarış oldu bizim için. Yani şimdilik bu kadar olsun F birden. E, ben bunu keser biçer güzel bir hale getirmeye çalışırım. E, mümkün olduğu kadar, çünkü oldukça zor. <laughs> Bu videoyu bir adam adam adam, adam yapmak. E, Ranked olmadığı sürece dediğim gibi bir süre video gelmez F birden. Belki birkaç tane time trial falan yaparız. En iyi, en hızlı skoru yapmaya çalışırız ve e, yaptığımız skoru nasıl yaptığımızı video izleyerek açıklarız size. Öyle bir şey yapabiliriz işte, şurada şuna dikkat etmeniz lazım, burada buna dikkat etmeniz lazım gibisinden. E, onun dışında bir süre F bir videolarına ara verelim. E, yine diğer videolarda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Der Blutgrätsche rein, scheiß auf dein Videobeweis. No Defense, neunundneunzig Pace, nächstes Tor ist safe. No Defense.